Aa, saat beş buçuk olmuş. Rüya'nın yüzme dersi var. Anneciğim, yüzme dersinde az kaldı. Hadi hazırlanmaya başla anneciğim odana. Hadi bakalım.
Anne baba bir şey mi gelmeyecek?
Yüzmeye mi?
Evet.
Niye gelmesin? Gelir o da.
Bana gelir mi?
Olur, sen de gel. Hadi babana git haber ver. Babacığım az kaldı gidiyoruz de. Hadi bakalım. Ben de üzerime giyineyim o zaman.
Anne!
Efendim annem.
Havlum yok.
Nasıl havlu? Yüzmeye götürdüğün havlun mu yok? Anneciğim onu ben yıkamadım. Nerede o? Aa, çantanda yok mu?
Büyük ihtimal okulda unuttum.
Yüzme kursunda mı unuttun havuzda? Dur bakalım, emin misin? Dur bir çantana bakalım. Neler var? Terlik var.
Terlik, terlik, gözlük.
Öbür terlik var.
Böyle başka da bir şey yok.
Gözlük var. Bir de bone var. Bakalım çantada başka bir şey yok.
Ama benim, benim, benim.
O zaman orada mı unuttun? Tamam o zaman.
Orada buluruz.
Hadi o zaman hızlı olalım. Erken gidelim, gidelim havluyu bulalım. Çabuk koy bunları geri. Hızlı giyinelim anneciğim üzerimize. Rüzgar, gözlüğü niye çıkarttın?
Orada ben hazırlandım.
Bu senlik bir şey değil. Hadi bakalım giyinelim üstümüzü gidelim. Rüya bir şey söyleyeceğim. Nereye çıkartmışsın en son havlunu hatırlıyor musun? Dolaplarda mıydı?
Yok anne, dolaplar benim değil.
Dolaplar, bu dolaplar senin değil. Bizimkini şuraya koyduk eşyaları. Ee, peki nereye koymuşsun havlunu hatırlıyor musun? Duşun orada olabilir mi? Nerede? Bulamadın.
Çocuk giyinme odası.
Giyinme odasında. Yan tarafta yani. Sen o zaman buraya otur, ben gideyim oraya bakayım geleyim, tamam mı? Otur burada bekle beni. Acaba nerede bu havlu? Acaba burada nerede olabilir? Burada hiç havlu görmüyorum ki ben. Allah Allah. Kayıp eşya yazıyor. Galiba buldum. Açalım bakalım. Hı hı. Burada bizim eşyalarımızdan yok. Burada da yok. Allah Allah, nerede acaba? Burası soyunma kabini zaten. Yok, bulamadık. Bu var. Bunda kıyafetler var. Burası maya dolu. Şöyle çekiyorum. Burası terlik dolu. Rüya'nın havlusu kayboldu. Ve Rüya'ya nasıl söyleyeceğim bunu? Neyse, yapacak bir şey yok. Kapatalım o zaman kayıp eşya dolaplarını. Gidelim Rüya'ya kötü haberi söyleyelim. Yapacak bir şey yok. Rüya, kayıp eşya dolabı dahil her yere baktım. Yok anneciğim havlu.
Anne gel bak bugün. Anne bak her zaman eşyalarımızdan teyzenin sorumlu değildi.
Evet anneciğim, biz kaybettik. Yapacak bir şey yok. Havlu gitti. Ha, ne oldu? Ne oldu?
Hani ben yemekhane kaybetmiştim. O oradan bir tane kadın demişti ki e, yemekhane bölümünden alabilirsin.
Tamam işte ben de oraya baktım. Yok anneciğim, çok üzgünüm ama sen yemekhane değil anneciğim, kaybolan eşya bölümüne baktım.
Yemekhane?
Yok orada. Sordum. Mm-mm, maalesef yok. Anneciğim havlunu kaybettik maalesef.
Hmm, neyse bir şey olmaz. Gerisi olur.